Bugün İdris anaçlarımıza yongalı göz aşısı yapmaya geldik. Güzden aşı yapmıştık ama arada tutmayanlar var. Onları biraz sonra görürsünüz. Tutanlarla tutmayanları. Şimdi ona yongalı göz aşısı yapacağız tutmayanlara. Aynı zamanda buna kemikli aşı diyorlar. Göz aşısıyla aynı ama işte sadece kemikli olması farkı o. Şimdi bunu şu şekilde önce şuradan açıyoruz. Sonra şu şekilde şöyle kemikli bir şekilde kaldırıyoruz. Hop, gözümüz çıktı. Sonra bunu anaca şu şekilde çizik atıyoruz. Şu şekil kaldırıyoruz. Çıkardığımız gözü şu şekil. Hatta biraz daha şu kenarlarından da alalım ki kaynaşma olsun. Biraz daha yukarıdan alalım. Tabii bunlar biraz bizim için hobi gibi olduğu için uğraşıyoruz. Yoksa hızlı bir şekilde yapılıp geçiliyor. Bu şekilde. Şu noktadan da bir boşluk veriyoruz ki kaynaşma noktası olsun. Bu şekilde. Bunu şimdi aşı bandımızla bağlayacağız. Evet, bu şekilde bağladık. Bir aksilik olmazsa tutacak.
Şurada değil mi?